İşte Kasımpaşa Spor taraftarı bu sevinci yaşıyor. 55'te gol, beraberlik golü Erhan'la geldi. Sonrasında Hüseyin'in golü ve Karşıyaka taraftarının bulunduğu bölüm burası. Çok üzülüyorlar. Gerçekten çok üzülüyorlar. Kilometrelerce mesafeden geldiler. Takımlarını desteklediler. Dillerinden gelen her şeyi yaptılar. İşte şimdi burada kelimelerin bittiği, sözcüklerin tıkandığı yerler. Ne olur olmasın, ne olur olmasın. Evet, Karşıyakalı taraftarlar da çok duyarlı davranıyorlar. Yapmayın, ne olur yapmayın. Ne olur yapmayın. Gerçekten hiç hoş olmayan görüntüler bunlar. Hiç hoş olmayan görüntüler. İnanılmaz. Karşıyaka taraftarının bulunduğu tribünlerin önündeki tel örgüler kalkınca Karşıyakalı taraftarlar da bir anda oyun alanına girdi. Az sonra yeniden birlikte olacağız. Evet sevgili seyirciler, ne yazık ki sizden ayrılmadan önce hoş görüntüler iletemedik. Aslında bizim tam karşı tarafımızda tribünleri sahayla ayıran tel örgü yıkıldığı zaman orada jandarma kuvvetleri yerini almıştı. Ben de söyledim, oradaki Karşıyakalı taraftarlar da duyarlı davranıyordu. Onlar sahaya girmeyin işareti veriyordu ama ters taraftaki Karşıyakalı taraftarlar bir anda sahaya girince işte o göstermek istemediğimiz, tanık olmak istemediğimiz görüntüler ortaya çıktı. Ama güvenlik zafiyeti de ne yazık ki söylememiz gereken unsurlardan bir tanesiydi. Keşke maçı konuşabilsek Tunç Kayacı.
Çok üzücü ya. Yani çok şok oldum gerçekten. Böyle bir final maçı. Sonuçta bir taraf kazanacak, bir taraf kaybedecek, her şey. Ama güvenlik burada zaten bizim bu maçların buraya verilmesindeki en büyük endişemiz buydu. Yani ya olağanüstü bir güvenlik önlemi alınsın. Bunu da herhalde alınmıştır diye tahmin ediyorduk ama inanılmaz yetersiz olduğunu gördük. Ya burada bir Çok daha vahim olaylar olabilirdi. Yani şu görüntüler yani ne nasıl olduysa işte bir anda bir takım da geri döndüler ama güvenlik güçlerinin ne kadar çaresiz kaldığını herkes gördü işte. Yani çok vahimdi.
Tabii iki tarafa birden yetişmeleri mümkün olmadı. Bir tarafı kapattılar ama ters taraftan sahaya seyirci girince ve o seyirci, ben şundan çok korktum. O seyirci geldi Kasımpaşa taraftarının bulunduğu yere. Yani Allah korusun orada, evet.
Orada ben en büyük dehşete düştüm orada ben de. Çünkü Kasımpaşa seyirciler de telleri kırmaya ve karşılık vermeye orada inanılmaz yani çok vahim bir şeyler olabilirdi. Daha beteri, ölüm ve her şey. Ya çok etkilendim yani inanılmazdı. Çünkü sahanın içinde ya bu böyle bir maçta İstanbul'da her yerde seyrediyoruz işte sahanın içinde askeri, polisi, güvenlik güçleri. Bu bir final maçı ve Ankara'nın dışında yani burası biliyorsunuz yani çok ayrı bir bölge, jandarma bölgesi.
Hı hı.
Böyle bir final maçı oynanıyor. Olağanüstü güvenlik önlemi güç, hani askeri bir sürü her şey alınması lazımdı. Çok enteresan yani böyle bu kadar yetersizliğini hiç tahmin etmiyordum. Yani sahanın içinde belli bir şey vardı ama dışarıdan takviye çok hazırdır. Ve yani bu maçın skoru 2-1 olmuş.
Hı hı.
Yani buranın güvenlik yetkilileri bunu nasıl görmüyor? Nasıl yapamıyorlar gecenin bu vaktinde? Ya burada insanlar şu anda ölüm kalım bir şey olmadıysa mucize.
Çok tadımız kaçtı futboldan.
Çok kaçtı yani ben çok rahatsız oldum, inanılmaz. Yani
Şimdi bilmiyorum kupa merasiminin tadı nasıl olacak.
kontrolsüz bir şekilde değil mi? Kontrolsüz bir şekilde olaylar yani kontrolden çıkmış. Baksanıza hala sahanın içinde gidiyor Kasımpaşa tribünlerine bir seyirci şu anda askere karşı hiç fark etmiyor yani. Yani bunu tamam toplum psikolojisi tahrik etmeyeceksiniz, şey yapmayacaksınız ama bunun artık elle tutulur tarafı kalmadı ki. Yani şuraya çok ciddi bir önlem alınsaydı değil mi? Yeteri kadar sayıda asker güvenlik kuvveti olsaydı. Yani özel güvenlikler zaten kendini koruyamıyor. Yani zaten onların şu an onlarla karşılaşacak bir önleyecek bir yapıları yok zaten. Onlar saha içinde. Ama
Şimdi şunu söyleyelim mi? Allah korusun.
bence onu söylemek istemiyorum. Yani gerçekten Allah korusun. Şu anda bu olaylar durduysa büyük bir mucizevi. Yani o anda işte Kasımpaşa seyircisi yukarı doğru çıktı.
Evet.
Biraz işte giden o taraftarlarda ne olduysa bir geri filan döndüler.
Evet. Evet.
Yani onların oteller birbirine girseydi o tribünde kimse önleyemezdi. Bu şimdi böyle buradan seyredilir. Çok yani çok ya yazıktır ya. Yani bu kadar 2009 ve bir sezon sonu bir final maçı. Şu olaylara bakın yani çok tadı kaçtı. Her şeyin tadı kaçtı.
Kupa merasimi yapılacak ama gerçekten.